Sevgili Terazi burcu, parayla ilgili hayatınızın sınavını veriyor gibisiniz. Özellikle parayla ilgili çok cesur kararlar alma ama bir yandan belki biraz dolandırılma, belki biraz kandırılma günlerindesiniz. Aslında bu söylediğim Başak için de geçerliydi. Belki Başak Burcu'na da bunu böyle bir alıp yapıştırmak <laughs> imkanı olabilir. Parayla ilgili bir dolandırılma ihtimaliniz var. Bunu unutmayın. Bir kandırılma, dolandırılma, elinizden paranızın alınması ya da hakkınızın gaspı gibi bir ihtimal var. Yine de ödemeler ve bu para konusunu düzene koymak konusunda hiç olmadığınız kadar cesur gündemleriniz var. Eşinizin çok cesurca gündemleri varsa, evliyseniz, hayat arkadaşınız veya sevdiğiniz biri ya da ortağınız veya hayatınızı her kimle paylaşıyorsanız, baba oğul yaşıyoruz diyebilirsiniz. Ne bileyim anne oğul, anne kız. Hayatınızda her kim varsa onun kararları şu ara çok daha önemli. Mars da Koç burcunda, tam karşı noktanızda, Kuzey Ay düğümü de. O o kadar cesur ki doğruları da yapıyor. Unutmayın, sizin de cesur olmanızda fayda var. Ve bir yeni ay var sekiz Mayıs'ta, tam bu hafta. Bu sekiz Mayıs aslında sizin eşe cesaret verme döneminizi ve eşin parasının çok kıymet kazanacağını, eşin yatırımlarının çok kıymet kazanacağını vurguluyor. sekiz Mayıs'tan sonra yirmi üç yirmi dört Mayıs'a kadar bu gündemde kalırız. Hayatınızda hiç kimse yoksa da biriyle yakınlaşabilirsiniz. Varsa da karşınızdaki kişinin hiçbir fikrine bu hafta tepki gösterme haftası değil. Ve pazartesiden cumaya kadar çok özgün, çok yaratıcı fikirleriniz olabilir. Sadece fikir verin. Karşıyı eleştirmeyi unutmayın. Ve açık fikirli, başkalarının sözüne açık fikirli iş arkadaşlarınız da olabilir. altıncı evinizde de görüyor olabilirsiniz tabii ki Mars'ı bir kısım teraziler ve de iş arkadaşlarınızın yeni fikirleri bile şu ara çok kıymetli olacak. Psikik anlamda da bir farkındalığa işaret eden gökyüzü var. Ve de cumartesi ve pazar günü iyimserlik, cömertlik, nasıl diyelim, iyi bir şans ve de çok iyi haberler gündeminiz olabilir. İçgüdüleriniz o kadar yolunda, o kadar güzel ilerleyecek ki yeni dostlar, arkadaşlar edinme günlerindesiniz. Yükselen terazi olarak ne kadar cesur olursanız ve de cesur olan kişilere, karşınıza aldığınız kişilere ne kadar az tepki gösterirseniz o kadar iyi. Görüşmek üzere. Bu kanalı takibi alırsanız sürekli sizinle ilgili çokça detay vereceğim sevgili Terazi Burcu.